Kuruluş Orhan'ın altıncı bölümünden sonra yedinci bölümü merakla beklenilmekte. yedinci bölüm tanıtımı henüz yayınlanmadı. yedinci bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Orhan Bey yüksek ihtimalle Bizans İmparatorluğu'nun hayatını kurtaracaktır. Daphne tarafından gerçekleşen bu tuzak sonucunda da yüksek ihtimalle yeni bölümde bazı vedalar yaşanılabilir. Ayrıca çok kısa süre içinde de Bizans İmparatoru Daphne'nin ihanetini öğrenecektir. Daphne karakterinin de önümüzdeki bölümlerde Kayların safına geçeceğini düşünüyoruz. Öyle bir senaryonun yaşanılması halinde Abdurrahman Alp ve Daphne arasında evlilik yaşanılabilir. Ayrıca Komutan Flavius'a çok kısa süre içinde Müslüman olacak. Flavius ve Fatma Hatun arasında da bu sezon içinde evlilik yaşanılacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Şahinşah Bey Kayılara karşı büyük bir ihanet içine girecektir. Şahinşah Bey'in Kayılara karşı bulunacağı ihanet sonucunda kadrodan bazı vedalar yaşanılabilir. Bunun sonucunda da çok yakın zaman içinde Orhan Bey Şahinşah Bey'in ihanetini öğrenecek ve Şahinşah Bey'in kellesini alacaktır. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Yiğit Bey de tıpkı babası gibi Kayılara karşı ihanet içine girecektir. Önümüzdeki bölümlerde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşı sonucunda da kadroya bazı karakterler veda edecek ve yeni yeni karakterler de dahil edileceklerdir. Özellikle Osman Bey'in yakın adamlarından bazıları kadroya veda edeceklerdir. Ve kadroya veda eden karakterler yerine Orhan Bey'in yeni yeni adamları dahil olacaklardır. Sizce kadroya hangi tarihi karakterlerin dahil olması gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde Fatma Hatun Yiğit Bey ile evlenmek istemediğini belirtecektir. Ve Osman Bey de kızı Fatma Hatun'u Yiğit Bey'e vermeyecektir. Aynı şekilde Halime Hatun da evlenmeyecektir. Bala Hatun karakterinin de çok yakın zaman içinde tekrardan kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten Halime Hatun altıncı bölümde Bala Hatun ölmediğini ve bir yere gittiğinin sinyallerini vermişti. Önümüzdeki bölümlerde de Bala Hatun gittiği yerden geri dönecektir. Siz bu konu hakkında neler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.